Evet arkadaşlar, evde tavuk tantuni nasıl yapılır? Şimdi bunu anlatacağım. Böyle küp küp doğradığımız tavuk göğsünden etimizi bu şekilde bir e, kaba alıyoruz. İçerisine beyaz sirke ve tuz attık arkadaşlar. Bu şekilde bir on dakika on beş dakika beklemesi gerekiyor. Gerçekten bu şekilde denerseniz e, etinde e, aromatik bir e, tat oluyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Direkt de e, pişirebilirsiniz ama bu şekilde sirkeli e, ve tuzlu suda bir beş dakika beklerseniz daha lezzetli bir kıvam oluşuyor. Evet, e, tantuninin olmazsa olmazı maydanoz, soğan ve domatesi bu şekilde doğradık arkadaşlar. Üç, üzerine biraz da e, sumak atacağız bunun. Evet, bir miktar sumak atalım üzerine. Çok fazla değil. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, sirkeli suya yatırdığımız tavuklarımızı ızgaramızın üzerine aldık ve pişirmeye başlıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi pişiyorlar. Bu şekilde tamamen pişmesini bekleyeceğiz. Evet, tavuklarımız pişmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, tavuk tantuniyi göğüs etinden de yapabilirsiniz. İncikten de yapabilirsiniz. İncik eti her zaman daha lezzetlidir. Ama ben e, tavuk göğsünden tercih ettim. Her ikisinden de yapabilirsiniz. İkisi de lezzetli oluyor. Evet, tamamen pişen tavuklarımızın üzerine gördüğünüz gibi kırmızı biber ekliyoruz. Toz kırmızı biber ve yağ ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, toz biber ve yağımızı ekledik. Gördüğünüz gibi. Elimizde şöyle bir sandviç ekmeğimiz var. Evet. Gördüğünüz gibi ekmeğimizi yağın üzerine bandırdık arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ekmeğin içerisine alabiliriz tavuklarımızı.
Evet, tavuklarımızı ekmeğin içerisine aldık. Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Ekmeğimiz yumuşacık oldu. Lezzetli bir tavuk tantuni. Bunu evde kolaylıkla yapabilirsiniz. Tarifi ve malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Bu şekilde tariflerin gelmesini istiyorsanız sayfamızı beğenin ve paylaşın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Evet, tavuk tantunimiz hazır. Servis edilmeye hazır. Yanına limon ve acı biber de koyduk. Afiyet olsun.